İkinci hakkı silkme. 180 kilo şu anda omuzlarından aymin ve 180 kilo dünya rekoru. Bıraktım geldim evimi geride adımı aldılar kan karıştı terime demişti anam bana buz olsan nerime kaldırdım dünyayı etlerimin yerine bıraktım geldim Evimi geride adım aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa erime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev alıyor

Kaçan döner bir gün dönme sakın yolundan Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan Bir ağrı var solumda Türküler kulağımda Öyle çok ak kırdılar ki kırdığım rekorumdan Fazladır bu mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır Mapuslar esaslıdır Azgıratta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır Sen de çalma lütfen böyle kalbim var Yollar belki karlıdır Yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Zalim dünya mı olmuş herkes halim Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim Evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana Buzda olsa nerime Kaldırdım dünya Dertlerimin yerine Bıraktım geldim Evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana Buzda olsa nerime Kaldırdım dünya Dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü Öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor <laughs> Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev alıyor